Öbürü çok zayıf ya. Baksana yazık. Kemikleri gözüküyor.
Ee, zayıf mayıf ne? Boy farkı var onun.
Aha. Tutmak yasak değil mi?
Muay Thai'de serbest. üç saniye serbest.
Dirsekte mi serbest bunlar?
Serbest. Sarıldı mı diz dirsek, başka bir şey olmuyor zaten. Çok güzel.
Çok açık veriyor yalnız. Bir kere yerleştirirse sırtı üstüne olur.
Bas üstüne şimdi.
Bağırın lan.
Harika ya. Çok güzel. İki daha da çürüdü. Hocam iki daha indirse çürüdü gitti zaten bacakları ya.
Aşağıdan bekliyor.
Çok güzel. Hey! Havlu attı, havlu attı, havlu attı. Havlu attı, havlu attı. Harika.